Neyse.
Abi bize soruyorlar, biz de merak ediyoruz da üstadımız Ramazanları nasıl geçirirdi? Her gün sabahlar mıydı?
Ramazanlarda üstadımızın Ramazan ay, ay, her ayın sultanı olduğu için üstadımız zaten kendi, kendi şeyini yani kendi adetini söyleyeyim. Ama herkes yapmaya mümkün olmaz. Yani. Memur var, çalışanı var. Yani umumi kaydı değil de Üstad kendisi yaptı, biz de beraber yapardık. Bunu söyleyeyim. Üstad, Üstad Hazretleri her, her Ramazan'da yani sahur, tabi teravihden sonra odasına çekilirdi. İşte sahirden sonra evvela Kur'an cüz, cüz ok, cüz, cüz dağıtıldı bize. Cüz okurdu yani kendi kendi aleminde. Bütün evvela şeyler okurdu. Baştan kadar okurdu. Onu tekrar, büyük, ama bize fazla evvela büyük sultan zikir şeyler var da, evlatları var.
Yani şimdiki bizdeki Hizbül Hakayık'tan daha geniş, daha büyük.
Biraz daha, biraz daha biraz fazla yani fazla. Ama Ulas yaptı bizim için bunu, bunu tavsiye etti yani.
Hizbül Hakayık.
Dedi bakalım ben onu senden yaptığını söylüyorum. Mutlaka her gece hayatta bütün bu her gece teheccüd namazı kılardı. Her gece. Teheccüd namazı mutlaka hiç geçirmiş değildi hayat teheccüd namazını. En kısa, kısa gecelerde de gecelerde teheccüd namazını her zaman Ramazan, Ramazan e, kılıyordu.
Ramazan'da yatmasa bile kılıyor değil mi?
Evet. Herhalde Ramazan'da ibadet olarak gece ihya ettiği için, üstadımız ettiği için ihyayı herhalde ihya etmeyle beraber orada, orada yani artık ihya olacağı için yarısından sonra mesela on ikiden sonra bire doğru teheccüd namazı kılardı. O yeri yarısını <laughs> öyle manada. Ben öyle anlıyorum ben. İzah etmezdi de. Teheccüd namazı kılardı. Sabah namazından evvel ders yapardı. Sahur dersi yapardı bize. Bir saat falan ders okurduk beraber. Sahur okurdu, ustad, ustad da okurdu, bazen biz de okuduk, dinlerdi. Yani bir döner ders yapardı. Dersi aynı dediğim, ben geçen anlattım ya ustadın dersi. Başta Bismillah diye başlıyor, başlıyor ise burada okumuş, okuduğumuz gibi. Ne, ne, hangi mevzuysa o mevzuyu okuyorduk. Sırayla bir ikişer sayfa. Ustad bir, bir sayfadan fazla yeter dedi. Yani bir, iki sayfa değilse bazı durmak vakti, vakti öyle. Okurduk. Okuduktan sonra da Ustad Hazretleri Fatiha derdi işte, başladı, dua yapar, sabah, sabah namazı gece ihya ederdi. Biraz da diğer umumi şeyde, umumi cemaate büyük üç, üç gece var ya, Kadir Gecesi, Ley Berat ve Miraç Gecesi var. O gecelerde hakikaten o geceler için çok ihya etmeyi tavsiye ediyordu. Hatta sabah ihya etmesi için bazı arkadaşlar uyku çok şey, şey, yorgun oluyor falan. Ki namazdan sonra yatmak mekruh olduğu halde gece ihya için namazdan sonra yatabilirsin diyordu yani.
İzin veriyoruz.
Bir saat falan yani fazla. Yani, yani o geceye mahsus. Her zaman değil, o geceye mahsus yani. İkinden sonra yatmak mekruh oluyor ya.
Abi peki Ramazan'da sizler yanımızdasınız ya talebeleri. Siz de uyanık durun istiyor muydu? Nasıldı?
Tabii ya biz de ustad, bizim hizmetle ustad tabii vazifesi var herkesin. Biz orada Zübeyir abi, Zübeyir abi ikimiz ustadın özel hizmetinde istihdam, özel hizmetinde. Sabahtan kalkınca yatıncaya kadar e, işte her şu özel hizmette yani her türlü şeye mesul oluyorduk ne, ne ihtiyacıyla. Ondan sonra bir, uzun böyle devam etti. Tabii ben birçok hasta o zamanlarda ben yalnız kalıyordum az biraz orada. Şeyde, ondan sonra bir de bazı mesela şişler falan da vardı. Ama elhamdülillah işte böyle şey yani, yani biz gece, yani ne kadar ağır hasta da olsa, meşgul, meşgul da olsa mutlaka gece ihya ediyor o işte o gece yani. Kadir gecesi. Biraz Ramazan ondan sonra, on beş yirmi beşten sonra Ramazan'da biraz bunu tavsiye ediyor yani. Leyli Kadir'i bulmak için inşallah.